Canlarım, ikinci parta hoş geldiniz. Böyle yüksek bir giriş yapmak istedim. Nerede kalmıştık? Şurada kalmıştık arkadaşlar. En son bizim Ezgiciğimiz, bizim e, güzel ve e, fakir kızımız zengin olmuştu. E, elinde iki milyon ve e, karşısında da böyle Cemal, Hüsnü, Bahar böyle elindeki parayla ne yapacağını düşünüyordu. Ve e, işte ondan sonra e, Ezgi'nin çok kafası karışınca e, o anda işte Hüsnü e, sen çık bir e, hava al diye ona izin veriyorlar. Ondan sonrasında da e, Cemal hemen sitem etmeye başlıyor. İşte niye kafası karışıyor ki, o para e, kirli para diyor. Yani burada aslında çok doğru bir bakış açısı da e, bulunuyor ama buradaki e, asıl sorun aslında e, yani Ezgi'nin e, o parayı e, hani getirip ekibin önüne koymasına değil. Yani Nadir'in o parayı Ezgi'ye bırakmasına. E, o sorunu e, Ezgi çözemeyeceğine göre. Çünkü yani kız ne yapsın? Hani miras kalmış. İstemiyorum istemiyorum. İşte iki milyon çöpe atacağım. O kadar zenginim. O kadar para içine yüzüyorum ki iki milyon da olmayıversin mi diyecek kız yani. O yüzden de yani burada Cemal'in çıkışını aslında gereksiz buldum. Yani bir yandan çok haklı ama bir yandan da yani hani sizin hayatınızda da yığınla sorun varken Ezgi'ye kalan iki milyon mu sana dert oldu acaba ya? Neyse. Yani e, ondan sonra işte e, hani ekiptekiler de gerçekten olgun bir e, insan bakış açısıyla olaya baktıkları için diyorlar ki işte hani e, iki milyon büyük para sonuçta kıza kalmış, kız ne yapsın diyorlar. Gayet de haklılar bu konuda. Ondan sonrasında e, benim bu çiftte en sevdiğim kısma geliyoruz. Şöyle ki e, daha önce beni hiç dinlemeyenler, hiç takip etmeyenler için şöyle kendimi e, kısa bir e, cümleye tanıtmak istiyorum. Şöyle ki arkadaşlar, Ezgi ve Cemal'de belki de en çok sevdiğim şey, yani iyi başladıkları bir bölümü kötü ya da kötü başladıkları bir bölümü iyi bitirmelerine acayip bayılıyorum, düşüyorum, pataküte yerlerde yuvarlanıyorum yani. Çünkü hani kötü başladıkları bir bölümü aynı gerilimle devam ettirdiklerinde bunun bir seyir zevki olmuyor bence. Yani tabii ki kavgalarını izlemeyi, yani o, o ateşli tartışmalarını izlemeyi çok seviyorum ama yani böyle bölüm boyunca kavga etmeleri de yani beni bazen çok gerebiliyor. Mesela işte e, böyle bölümlere örnek vermem gerekirse mesela beş yüz otuzuncu bölüm ama onda bile yani tüm bölüm boyunca kavga etmiyorlar. Yani başında kavga ediyorlar, sonunda Ezgi yumuşuyor vesaire. Yani e, o tip çok bölümümüz yok. O tip bölümlerden beş yüz seksen yediyi sayabilirim ama biz henüz onu izlememiş, o yokmuş, o bu evrende hiç var olmamış gibi davranıyoruz ve onu hafızamızdan siliyoruz. Neyse e, işte akşam oluyor. E, Ezgi ve Cemal, e, Cemal'in evine geliyorlar. Yani mesela on dört ile on beşin en büyük farkı da bu. Biz e, on beşinci sezonda e, çok az, yani bir kere sadece e, Cemal'in evini gördük. Sadece beş yüz altmışıncı bölümde gördük. Onun dışında e, Cemal hep e, Ezgi'nin evine gitti. Hep Ezgi'nin evinde baş köşeye oturdu. Kendi koltuğuna oturdu. Yani bayağı böyle evin hani reisiymiş gibi. Hani bir de böyle büyük uzun bir masa olsa onda hani başına oturdum, tam böyle aile babası olacak. Ama işte aile babası olmak için iki özelliği eksik Cemal'imin. Yani bir e, evlilik, yani medeni halini değiştirmesi gerekiyor. Bir de yani böyle Junior Şahin ya da Şahinler böyle e, boy boy onlar yapması gerekiyor. Yani yapımı zor değil de işte o aşamaya gelmek zor. Neyse. E, yani on dört ile on beşin en büyük farkı bu. E, biz on dörtte e, Cemal'in evini daha çok görüyoruz. on beşte e, Cemal'in evine e, Menekşe yerleşiyor ve oraya pavyon yapıyor bence. <laughs> Yani başka bir açıklaması olamaz çünkü eğer apartmana kaçak kat çıkıp belediyeden ceza yemek istemiyorlarsa, yani Cemal kendi evini e, kiraya verip galiba <laughs> yani hani e, kira derdinden kurtulup hani kiraya vereceği parayı e, gidip yemeğe yatırmayı düşündüğü için hani bu şekilde bir ekonomi yaptıysa eğer muhtemelen kendi evini kiraya vermiştir. Gerçi yani o da hani kiracı olduğuna göre muhtemelen evinden taşındı. Yani başka bir açıklaması olamaz çünkü. Çünkü neden? E, on beşinci sezon bölümlerinde Cemal'in e, Ezgi'nin yatak odasından e, üstünü değiştirerek böyle dışarı çıktığını görüyoruz. Yani artık o yatak odasının içinde nasıl şeyler gerçekleşiyorsa ben bilemiyorum arkadaşlar. Soru işareti, ben de üç nokta. Neyse, ondan sonrasında işte akşam oluyor. E, Ezgi Cemal'in evine geliyor. İşte bir tane e, film seçmiş, mısır patlatmış. Kız böyle e, hani ilkokula başlayan e, kardelenler gibi böyle çok heyecanlı, işte sevgilim ne güzel, işte yanıma döndü, benim oldu artık diyor. E, bu arada e, bence e, Ezgi ve Cemal'in resmi olarak e, sevgili oldukları bölüm beş yüz otuz dört, yani o e, hastane kavuşmalarına itibaren öyle diyebilirim. Bazıları bunu beş yüz otuz beşteki hani ilan aşktan e, e, itibaren alıyor ama e, bence aşklarını birbirlerine yani sarılarak da böyle tutkulu bir şekilde böyle birbirlerine kenetlenerek de gayet e, açık ifade ettiklerini düşünüyorum. O yüzden bence beş yüz otuz dörtte sevgili oldular. Çünkü bazen bu soru da geliyor işte hani öyle resmi sevgili oldukları bir tarih var mı diye. Yani diyorum beş yüz otuz dört benim için. Yani tabii bu kişiden kişiye göre değişir ama neyse. E, ondan sonrası tabii ki Cemal e, maalesef yani içindekini tutamıyor, hiç araştırmıyor, e, hani sormuyor, merak etmiyor, direkt suçluyor maalesef. Yani e, direkt kızı suçlamaya başlıyor. İşte Ezgi de haklı olarak trip atıyor ve e, işte şundan bahsediyor. Hani e, işte sen beni e, keşke suçlamadan e, bir sorsaydın diyor ve işte e, o iki milyon lirayla ne yaptığını e, söylüyor ve bence harika bir şey yapıyor ve çok da güzel bir sahne o yüzden. Yani e, Ezgi ve Cemal'in bu tip altı dolu sürprizleri, hediyeleri, sahneleri gerçekten çok seviyorum. Yani hani böyle ay sana gittim sevgililer gününe küpe aldım aşkım, nasıl güzel mi? İşte sen bana trip atarsın gittim küpe aldım. Yani bu kadar altı boş bir sahne yok.
Yani gerçi var. E, yani e, altı boş demeyeyim. Sahnenin tamamı boş olan e, sahnelerimiz var. Neyse onları hatırlamıyoruz. Çünkü biz neyiz? Alzheimer. Ne, ne Alzheimer'ı? on beşinci sezon. Onu böyle sildik yani. Yok sayıyoruz onu. Neyse. Yani e, ondan sonra işte e, tabii ki Ezgi o parayla gitmiş e, Cemal'in Serboran'da yanında şehit olan arkadaşı için e, okul yaptırması için o parayı oraya bağışlamış. Gerçekten çok güzel bir hareket ve e, bu tip şeylerin e, hani dizi izleyen e, gelir durumu yüksek insanlara da hani örnek olacak bir hareket. Umarım başka insanları da tetiklemiştir. Çünkü e, ülkemizde kesinlikle eğitim, okul çok önemli. Neyse e, devamında da tabii ki e, Cemal pişman oluyor. İşte e, özür diliyor. E, Ezgi de diyor ki işte bir daha böyle yapacağını önce e, bana sor diyor. E, sonra Cemal tabii ki sevgisinden çok etkileniyor. Yani böyle dibi düşüyor artık ve şundan bahsediyor. Diyor ki hani e, sö- söylemezsem içimde kalacak diyor. İşte e, iyi ki tanımışım seni diyor ve böyle çok güzel, çok böyle sıcacık bir sahne ve sahnenin süresi arkadaşlar iki buçuk dakika ve yani bence çok hani şok edici sürelerden bir tanesi. Çünkü genelde bizde ne oluyor? Ya süre çok uzun oluyor. Mesela işte beş yüz seksen dörtteki beş dakikalık o Ayfer'in anlatıldığı sahne gibi ama içeriğin Ezgi ve Cemal'le hiçbir alakası olmuyor. Tamamen sosyal sorumluluk, sosyal bir sorundan bahsediliyor. Ya da mesela kırk saniye oluyor ama içeriği dolu dolu oluyor. Yani bu hem uzun hem içi dolu hem yani bir sürü sosyal mesaj içeren bir sahne. Ben o yüzden bunu çok sevdim. Bir de böyle ikisi de sarı sarı, onun dışında Cemal'in evinin dekoru, koltuklar falan her şey sarı, böyle bunlar böyle sapsarı bir dünyanın içinde çok tatlı açıkçası. Ondan sonrasında gelelim biz ah, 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 yani işte Arda'nın bahtsız ilişkisine. Karşımıza kim çıkıyor? Ee, Ezgi ve Cemal devreye çıkıyorlar. Bu arada bir soygun ihbarı alıyorlar. Sonra bir gidiyorlar. Cemal aa Şükran diyor. Biz hiç tabii tanımıyoruz bu Şükran'ın kim olduğunu. Sonra Cemal bir anda kıza sarılıyor. Yani Ezgi de biz de böyle ya yok artık bu, bu kız nereden çıktı deyip böyle bakıyoruz. Yani ben bu sahneyi ilk izlediğimde işte kendi kendime şunu düşünmüştüm. E, bu çifte yeni düştüğüne Allah Allah dedim. Acaba bu kız bunun eski sevgilisi mi? Çocukluk arkadaşım. Yani bunlar neler? Hani bu acaba Cemal'in bir Ee, hani erkek arkadaşın sevgilisi mi, karısı mı, ne bileyim işte hani bu Cemal'in neye de bunlar böyle sarılıyor demiştim. Sonraki e, sahneye zaten anladık neyin ne olduğunu. Ee, işte sonrasında e, Cemal bir ahtapot gibi kıza sarılıyor. Yani e, Cemal de niye bu kadar dost canlısıysa, hadi Cemal bu kadar dost canlısı, niye e, biz Cemal'in e, hiçbir arkadaşını dizide görmedik şimdiye kadar iki sezonda, sadece karşımıza Şükran çıktı. Yani neden? Hani sor, sorguluyorum, soruyorum neden yani. Neyse sonrasında İşte e, Cemal kıza sarıla sarıla onu teselli ede ede kız arabaya bindiriyor. Sonra işte e, Ezgi'ye kızın kim olduğundan bahsediyor. Sonra Cemal, e, Ezgi ve Şükran işte birlikte e, merkeze gidiyorlar. Ve e, ondan sonrasında işte e, Cemal Şükran'ın erkek kardeşi Furkan'la karşılaşıyor ve işte e, onunla Ezgi ile tanışıyor vesaire. Sonra iş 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 iş. Sonrasında e, bir hırsız depo sahnesi var. Gerçekten çok seviyorum ama harbiden çok şizofrence arkadaşlar. Özür dilerim bunu sevdiğim için ama yani sahnede şöyle bir şey yaşanıyor. Şöyle oluyor arkadaşlar. E, işte sahne tam biterken e, Ezgi yani e, Ezgi ve Cemal e, birlikte bir hırsızın deposunu basıyorlar. Ondan sonrasında da şu yaşanıyor. E, tam işte e, Cemal hani depoya e, arkasını dönüp bakarken e, e, Ezgi de o an kapıdan çıkacak. İkisi böyle birbirlerine çarpışacak gibi oluyorlar ama hani sahnede onlar birbirine çarpışırsa sahne bozulacak, tekrar çekilecek falan, işleri uzayacak. Onlar hiç bozuntuya vermeden böyle birbirlerine dokunup e, birbirlerinin yanından geçiyorlar. Gerçekten çok tatlı bir sahne ve temaslı olan bütün sahnelerimizi çok seviyorum. Ondan sonraki sahnede zaten e, Cemal ve Arda işte Şükran'a gidiyorlar, çantasını götürüyorlar. Sonra Ezgi ve Mesut yakın takipte. Bu arada e, Ezgi ve Mesut'un birlikte olduğu e, nadir sahne var ama birlikte olup dertleştikleri, yani e, hani Ezgi e, şöyle anlatayım. Yani Mesut'un, Hüsnü'nün e, ekipteki kızlarla, yani Selin dışındaki işte Bahar'la, Ezgi'yle olan sahnelerini ben çok seviyorum. Gerçekten hani e, o abi kardeş e, samimiyetini hissettiren güzel sahneler çıkıyor ve e, hani bu tip sahnelerin artması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü niye derseniz yani e, bir kere dizide çok fazla oyuncu var. Yani her bölüm e, ayrı ayrı e, devreye çıkabilecek e, çok farklı insanlar çok farklı kombinasyonlarda çıkabiliyorlar. Ne bileyim çok farklı iki ya da üç insan e, birlikte sorguya girebiliyor, birlikte gizli bir operasyon yapabiliyor. Yani senarist bence elindeki bu kadar farklı e, tipi, bu kadar farklı karakteri kullanmalı ve farklı insanlarla kombinasyon yapmalı. Yani sürekli Hüsnü ve Mesut gidip baskın yapmamalı. Ya da mesela hani e, işte e, ekiptekilerin hani e, ekibin erkeklerin işte kız kardeşleriyle konuşması derken yani sürekli işte Hüsnü ve Selin konuşması izlemek istemiyorum ben. Yani daha canlı, ne bileyim daha e, işte komedi e, oranı yüksek e, ikilileri izlemek istiyorum. Mesela işte Hakan ve Ezgi sahneleri de çok iyi çıkıyor son dönemlerde. Yani e, ya da mesela Bahar ve Cemal sahneleri de mükemmel olabiliyor. Yani bu kadar e, hani farklı ve e, birbirlerine uyumlu, gerçekten o dostluğu hani ekrandan taşıracak kadar bize hissettiren karakterlerin daha çok sahnesi olmasını istiyorum. Yani benim derdim herkese eşit sahne. Hem böyle olduğu zaman senaristlerimiz bu kadar çok çift, bu kadar çok gereksiz işte kayınpeder, kayınbaba, dede, nine, e, Nazike, Hüsnü Çoban ev sahnesi yazmak zorunda kalmaz. Tabii ki herkese yer versin ama derdim herkese eşit sahne versin. Yani Ezgi ve Cemal sahnesi atıyorum iki sahne olsun, e, işte Hüsnü ve Esra sahnesi de iki sahne olsun ki bence Esra hiç gerek yok da yani hani eşitlik diyoruz ya, herkese e, adalet lazım biliyorsunuz ki. Yani e, ne bileyim işte Selin ve Mesut sahnesi de iki tane olsun. İşte e, onun dışında yani hani O tip sahneler iki tane olsun. Ya da mesela o hafta Hüsnü ve Esra'ya ev sahnesi yazdıysa mesela işte gidip Ezgi ve Cemal'e de ev sahnesi yazsın. Yani bu, bu şekilde hani e, dizi öyle bir hale gelsin ki hani kimse kimse işte senin sahnen daha çoktu. İşte bu fragmanda e, siz sahnelerinizi koymuş. İşte bu bölüm özetinde sadece Selim ve Mesut yazıyor. İşte e, atıyorum bu bölüm fo- fotoğraflarına niye sadece Ezgi ve Cemal var? Yani bu tip serzenişlere, bu tip isyanlara kimse fırsat bırakmasın istiyorum. Yani artık ergenlerle uğraşmak istemiyorum arkadaşlar. Yani bu tip isyanlara çok maruz kaldım sezon boyunca. O yüzden de mesela gerçekten bu beni çok sıkıyor. Yani herkese adalet istiyorum kısaca. Neyse, sonraki sahnede e, İşte Şükran'ın erkek kardeşi Furkan e, halı sahada maç yapıyor e, ve Ezgi, Cemal, Arda da onların yanına geliyorlar. E, burada işte e, Ezgi ve Cemal arasında küçük bir bence doğaçlama e, böyle bir replikler geçiyor. İşte e, biliyorsunuz ki Cemal koyu bir Galatasaraylı olduğu için yani hem Cemal hem Cemal karakterini canlandıran Yiğitcan. Yani bu konuda da bir paralellikleri var. Neyse, sonrasında işte e, Ezgi hani Cemal'in ne kadar çok futbol sevdiğini bildiği için E, işte diyor ki çık sen de oyna diyor. İşte e, Cemal diyor ki yüzüm bu halde mi diyor. E, hem e, benim klasmanım değil diyor. E, işte Cemal böyle deyince Ezgi de diyor ki senin klasmanını yesinler diyor. Ondan sonrasında işte tabii ki yani bizimkilerin e, katıldığı hiçbir e, organizasyon ya da yaptıkları hiçbir buluşma, e, hiçbir etkinlik zaten böyle insani şekilde, normal şekilde ilerlemediği için bunda da bir olay çıkıyor. Yani maç yarıda kalıyor. İşte adam bir sahanın ortasına bayılıyor. Sonra iş güç derken vesaire zaten bölüm bitiyor. Yani e, baktığınız zaman mesela hani bu tip böyle sıradan şeyleri de görmek istiyorum ben daha önceki sezonlarda izlediğimiz. Mesela işte erkekler e, hep birlikte atıyorum hani gidip e, hani bu sahnedeki gibi böyle bir halı saha maçı yapsınlar. İşte kızlar, sevgilileri, ekiptekiler işte çoban ailesi gelsin onları desteklesin falan, böyle şeyler istiyorum. Ne bileyim işte kızlar iddiaya girsin işte e, senin sevgilin daha çok gol atar, benim sevgilim daha iyi atar falan deyip ne bileyim işte birileri o maçta sakatlansın. Yani illaki böyle hani e, Ezgi ya da Cemal'in başına bir şey gelsin dediğim zaman herkesin aklına vurulma, kaçılma, patlama, bomba, herkesin aklına aynı şeyler geliyor. Ama ya illa böyle olması gerek yok. Hani bu şekilde bir maçın içerisinde de atıyorum Cemal e, nasıl diyeyim hani e, Hakan yanlışlıkla Cemal'in ayağını vur mesela e, maçta kramponla atıyorum. E, Cemal'in e, ayağı kırdı. İşte böyle birkaç bölüm hani e, ayağı alçıda dolanır ya da işte e, birkaç bölüm bu şekilde Ezgi ve Cemal'in ev sahnesi çıkar mesela. Yani illa ki böyle hani bizimkilerin bir arada olması için böyle büyük büyük organizasyonlara, büyük büyük senaryolara gerek yok. Basit ya, basit, sıradan yani. Anlatabiliyor muyum? Neyse canlarım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. beş yüz otuz beşinci bölümü e, sizlerle birlikte e, pazartesi günü konuşacağız. O zamana kadar bana beş yüz otuz beş ile ilgili geri dönüşlerinizi yapabilirsiniz. E, aslında en çok hangi sahneyi sevdiğinizi biliyorum ama yine de sormuş olayım. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.